Fatih Bey yaklaşık yedi gün önce, bir hafta önce bizim acil servisimize başvurdu. Daha önce adı konulmamış bir damar genişlemesi ve damar yırtık ameliyatı yaptık. Ee, normalde olması gerekenden yaklaşık üç kat büyük bir damar çapımız vardı. Ee, ve yırtıldığı için de acil olarak ameliyata girmemiz gerekiyordu. Ee, yaşı da genç ama daha öncesinde ailede de üç teyzesinde de aynı şekilde buna benzer bir hastalık ve ikisini de kaybetmişiz. Biri de şu an hayatta ve Fatih'i de apar topar o gün ameliyata aldık. Güzel ve başarılı bir ameliyat oldu. Yırtık olan damarı komple değiştirdik. Bu normalde sık yapılan bir ameliyat değil. Ee, belki her ilde bir iki hekimin yapabileceği ameliyatlar. Burada da başarılı bir şekilde yaptık. Şu an çok şükür Allah da bizi mahcup etmedi. Fatih de sağlığına kavuştu. Yarın da kısmetse Fatih'i evine göndereceğiz. Kendini de iyi hissediyor. Ee, dediğim gibi bu çok sık yapılan bir ameliyat değil. Ne yazık ki zor ve standart şartların dışında çalışılmasını gerektiren ameliyat. Her hastanede ekipmanlar olmuyor ne yazık ki. Eskişehir Şehir Hastanesi'nde de bütün ekipmanlarımız bu ameliyat için uygun hali hazırda var. Fatih hastanemize çok atipik bir sıkıntıyla geldi. Ciddi bir ağrısı olmasa da bir öksürük ve nefes darlığıyla geldi. Çekilen tomografisinde, tomografi anjiyosunda tespit edildi yırtık ve damar genişlemesi. Zaten bu testler bize yetiyor, kafi. Bunlarla birlikte ameliyata girdik. Bundan öncesinde tabii ki e, hissetmemiş, çok büyük sıkıntıları olmadığı için bu yaşa kadar gelmiş. Ama tabii bundan sonra da ameliyatı olmasaydı ne olacağını biz de bilemezdik. Bu damar elbet bir gün yırtılacaktı. E, hastaneye yetişmesi de tamamen şansa kalmış bir işti. Biz güzel bir dönemde yakaladık. Ameliyatını da yaptık. Ora komple değişti. Yeni sentetik bir damar yerleştirdik. Çıkan aort damarı komple değiştirildi. sekiz saatlik bir ameliyattan çıktık. E, genellikle standardı da budur. Bu ameliyatlar bu kadar sürer. Bazen on beş on altı saatlere de gidebiliyor ama Fatih'in de bünyesi de güçlüydü. Yapı olarak da damara da çok çabuk ulaştık. E, zayıf. Bu tarz e, avantajlarımız da oldu. E, yani sekiz saat civarında bitirdik ameliyatı. Ameliyatımızı yaptıktan sonraki süreçte işte serviste yaklaşık dört, üç dört gündür Fatih burada yatıyor. iki üç günde yoğun bakımda kaldı. Yaklaşık bir hafta içerisinde süreci tamamlayacağız. Yarın yedinci gün birinci haftayı tamamlayacağız. İnşallah kısmetse de evine göndereceğiz sağlıkla. Fatih'in teyzelerinde de olduğu için bu genetik yatkınlık.
Çok şükür iyiyim. Ben sadece öksürük, durmadan öksürüyordum işte. Randevu aldım geldim. Şansım da yerindeymiş. Melih hocam gibi bir hocaya denk geldim.
Ve şu an gördüğünüz gibi gayet iyiyim, sağlıklıyım. Yani gözüken gözükmeyen bütün sağlık personeline, temizlikçisinden olsun, doktoruna, başka herkese kadar hepsine çok teşekkür ederim. Hepsine Allah razı olsun. Hepsi çok iyi ilgilendiler.
Belli bir çapa kadar duruyor, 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 duruyor. Bir yerden sonra boş bulunduğu yerden yırtılıyor. Yani direncin bozulduğu bir yerden kendini salıyor. Yani bunun her hasta için farklı çap. Yani Fatih'in sekiz buçuk santimetreye kadar büyümüş. Normalde iki buçuk santim olması gerekiyor. Fatih'in sekiz buçuk santime kadar da idare etmiş. Kimisi altı santimde yırtılabiliyor. Yani şu çapa gelince yırtılır diyemiyoruz ne yazık ki. Bu kişiden kişiye değişiyor. Ben teşekkür ederim.